Acı, tatlı ve sarımsak dengesinin mükemmel olduğu o tavuk tarifi. Tavuğun dışını kaplamak için önce bir tane yumurta kırıyorum. Sonra da sırasıyla sarımsak tozu, acı toz biber, mısır gevreği ve tuzu karıştırıyorum. Çok küçük doğramadığım tavuk parçalarımı önce yumurtaya batırıyorum. Sonra da mısır gevreği karışımına buluyorum. Ama bu arada benim video çekiyor olmam hiç önemli değil. Annem sürekli arka planda bir şeyler anlatıyor. Tavuklarımı kevgir yardımıyla kızartma tencereme alıyorum ve en az 10 dakika her tarafını kızartıyorum. Tavuklar kızardıktan sonra da üzerlerine çok az bal gezdirdim. Acı tatlı dengesi de buradan geliyor. Ve yanına sos olarak ketçap, mayonez ve naneyi karıştırdım. Afiyet olsun.